Af mı yoksa infaz düzenlemesi mi tartışması iki bin yirmi beşte genel af çıkacak mı sorusu tartışmaların merkezinde. Ancak resmi kaynaklar ve ilgili yasa paketleri, özellikle onuncu Yargı Paketi ile yapılan açıklamalar, af yerine infaz düzenlemesi, infaz reformu ağırlıklı bir yaklaşım benimsendiğini gösteriyor. onuncu Yargı Paketi'nin T B M M Adalet Komisyonu'nda kabul edildiği haberleri var. Ayrıca bu paketin cezasızlık algısını ortadan kaldırmayı hedeflediği yönünde açıklamalar yapıldı. Örneğin, onuncu Yargı Paketi'nin Adalet Bakanı tarafından infaz sistemine yönelik iyileştirme çalışması olarak tanımlandığı, af olarak anlaşılmaması gerektiği yönünde ifadelere yer verildiği görülüyor. Ayrıca, on bir Yargı Paketi içeriklerinde genel af düzenlemesinin yer almayacağı yönünde açıklamalar da kamuoyuna yansımış durumda. Bu durumda af bekleyenler için gerçekçi beklenti, tam genel af değil ama infaz rejimini düzenleyici, cezaevindeki yükü hafifletici, hükümlülere ek imkanlar tanıyan bir tasarının çıkmasıdır. Bu metinde, bu yönde ileri sürülen tasarı maddeleri, kimlerin faydalanabileceği, hangi suçların dahil dışarıda kalabileceği, uygulama zorlukları ve karşılaştırmalı hukukta benzer uygulamalar ele alınacak. Ayrıca Konya özelinde, cezaevleri ve mahkum yakınları açısından muhtemel etkilerden de bahsedeceğim. İkinci hazır durum. onuncu Yargı Paketi ve ilgili düzenlemeler. Af beklentileri üzerine en somut çalışma şu anda onuncu Yargı Paketi'dir. Bu paket, ceza ve güvenlik tedbirlerinin infazı hakkında kanun ile bazı kanunlarda değişiklik yapılması teklifini içeriyor. Yargı Paketi, T B M M Adalet Komisyonu'nda kabul edilmiştir. Adalet Bakanı, bu paketin amacı olarak ceza infaz sisteminde iyileştirme, toplumdaki cezasızlık algısını ortadan kaldırma göstermekle birlikte, düzenlemenin bir af yasası olmadığı vurgulanmaktadır. Pakette değişiklik öngörülen alanlar arasında denetimli serbestlik, koşullu salıverme, konutta infaz, gece hafta sonu infaz uygulamaları, mükerrer suç düzenlemeleri, ağır hastalık veya engellilik nedeniyle cezanın infaz kurumu koşulları yetersizse konutta infaz vesaire yer almaktadır. Örneğin, ceza alanların aldığı ceza iki yılın altında olsa bile koşullu salıverilme için ceza infaz kurumunda geçirmeleri gereken sürenin en az bir onu gibi düzenlemeler getirilmiş olması planlanıyor. Ayrıca, doğum yapmış kadın hükümlüler, belirli sınırlar içinde cezalarını konutunda çekme imkanı tanınması öngörülüyor. Konutta infaz süresi, kadın, çocuk ya da altmış beş yaş üzeri kişiler bakımından bir yıldan üç yıla çıkarılması. yetmiş yaş üzeri için iki yıldan dört yıla ve yetmiş beş yaş üzeri için dört yıldan beş yıla kadar çıkarılması gibi düzenlemeler önerilmiştir. Ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası. Bu paket kapsamında dışarıda tutulmuştur. Yani bu ceza alanlar, konutta infaz ya da kolaylaştırılmış infaz imkanlarından yararlanamaz.
Mevcut kaynaklara göre onuncu Yargı Paketi'nin yürürlüğe girmesiyle yaklaşık on dokuz binden fazla hükümlünün tahliyesi öngörülmektedir. Yine paket kapsamında mükerrer suçlara ilişkin sistemde yapılan düzenlemeler ile bazı koşullarda ikinci kez tekerrür suç işleyen hükümlülere de infazda imkan tanınması düşünülmektedir. Paketteki düzenlemeler kamuoyunda bazen örtülü af olarak lanse edilse de hukuki olarak genel af niteliği taşımaz. Çünkü mahkumiyet kararı silinmez, sadece infaz rejimi değiştirilir ya da cezaların çekilme biçimi değişir. Yargı paketi disiplin cezalarına özel bir af düzenlemesi içermemektedir. Bazı suç tipleri, ağır suçlar, terör, cinsel suçlar ve çocuk istismarı gibi suçların bu düzenlemelerden muaf tutulacağı beklenmektedir. Bazı kaynaklarda onuncu Yargı Paketi'nin yürürlüğe girdiği tarih ve bazı maddelerin tam olarak uygulamaya konulacağı tarihler konusunda belirsizlikler olduğu vurgulanmaktadır. Yasada af ifadesi kullanılmamış, infaz rejiminde değişiklikler getirilmiş. Yani bu bir af yasası değil, infaz reformu yasasıdır. Özetle, onuncu Yargı Paketi şu an en somut ve resmi düzenleme adımıdır. Tam genel af bekleyenler için en realist senaryo bu paketin sunduğu imkanlardan faydalanmaktır. Yargı paketinde denetimli serbestlik uygulaması için düzenleme getirileceği öngörülüyor. Bazı görüşlere göre otuz bir Temmuz iki bin yirmi üçten önce işlenmiş suçlarda, yargılamanın uzaması nedeniyle denetimli serbestlikten ayrılamayan hükümlüler de bu düzenlemeden yararlanabilir. Denetimli serbestlik kapsamına alınabilecek ceza süre sınırı olarak beş yıl veya daha az ceza alanlar gibi bir kriter önerilmekte. Ayrıca cezanın kalan kısmının dışarıda denetimli serbestlik kapsamında infaz edilmesi, örneğin evde izleme, elektronik kelepçe, imza vesaire önerilirken bu şartların kişiye ve suç türüne göre değişebileceği öne sürülüyor. Mevcut şartlarda koşullu salıverme sistemi belirli oranlara bağlıdır. Yeni düzenleme ile bu oranların esnetilmesi, cezaevinde geçirilen sürenin düşürülmesi bekleniyor. Bazı kaynaklara göre cezalarının dörtte üçünü tamamlayan hükümlülere koşullu salıverme imkanı tanınması önerisi var. Örneğin, onuncu Yargı Paketi kapsamında ikinci kez tekerrür hükmü uygulananlar için de şartlı tahliye düzenlenmesi düşünüldüğü ifade ediliyor. Kadın, çocuklu hükümlüler, altmış beş yaş üzeri, ağır engelli ya da hastalık durumu bulunan kişiler için konutta infaz imkanı genişletilmesi öngörülüyor. Örneğin, kadın hükümlüler için cezalarını evde çekme süresi sınırı beş yıl ya da daha az cezalar şeklinde öneriliyor.
Ayrıca ağır hastalık, engellilik ya da cezaevinde yaşamını sürdürmesinin mümkün olmadığı tespit edilen kişilerin cezasını konutta çekmesi düzenlemesi planlanmaktadır. Bazı görüşlerde belirli tarihten önce suç işleyenler kriteri öneriliyor. Örneğin otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç baz alınması. Ceza süresi sınırı olarak beş yıla kadar ceza alanlar, iki yıla kadar ceza alanlar gibi alt sınırlar tartışılıyor. Bazı değerlendirmelerde kısmi af benzeri bir yapı önerilmekte. Cezanın kalan kısmının infaz rejimi değiştirilsin, ceza süresi indirilsin, bazı suçlar kapsam dışı kalsın. Mevcut sistemde mükerrer suç, özellikle dört dört tekerrür uygulamaları infaz koşullarını zorlaştırmaktadır. Yeni tasarı ile bu uygulamanın bazı kademelerde yumuşatılması düşünülüyor. Örneğin, ikinci kez tekerrür suç işleyen hükümlülere belirli şartları sağladığı takdirde koşullu salıverme imkanı tanınması öneriliyor. Elektronik kelepçe, imza takibi, infaz hakimliği itiraz süreçlerinin kolaylaştırılması ve hükümlülerin sosyal mesleki rehabilitasyonunu güçlendirecek tedbirler gibi diğer düzenlemeler tartışılıyor. Konya ve diğer iller açısından olası tasarıların kimleri kapsayabileceğini değerlendirelim. Ceza süresi düşük olanlar, örneğin beş yıl altı, cezalarının büyük kısmını çekmiş olanlar, örneğin dörtte üçünü dolduranlar, denetimli serbestlik kapsamında olanlar, kadın hükümlüler ve küçük çocuk sahibi olanlar, yaşlı ve ağır hastalıklı hükümlüler, ilk kez suç işlemiş olanlar, ev hapsi ve konutta infazdan faydalanabilecek olanlar, ayrıca belirli şartları sağlarsa mükerrer suç uygulamasından etkilenenler. Ağır suçlarla hüküm giymiş olanlar, cinayet, terör, organize suç, cinsel istismar, genellikle kapsam dışında kalır. Müebbet ve ağırlaştırılmış müebbet, tekerrür nedeniyle ağırlaştırılmış hükümlüler, disiplin cezası almış olanlar ve suç tarihinin tasarı şartına uymadığı kişiler de dışarıda bırakılabilir. Konya'da cezaevleri kapasitesi yüksek, çevre illerden sevk edilen hükümlüler için konut infazı ve denetimli serbestlik önemli fark yaratabilir. Yerel avukatlar ve infaz kurumları lojistik hazırlık yapmalı. Mahkum yakınları resmi duyuruları ve Adalet Bakanlığı yayınlarını yakından takip etmelidir. Almanya'da genel af uygulamaları nadirdir. Ancak infaz sistemi esneklikleri, koşullu tahliye, denetimli infaz, elektronik izleme sistematik olarak kullanılır. Örneğin, cezanın büyük kısmını çekmiş hükümlüler, koşullu tahliye ile serbest kalabilir veya dışarıda cezalarını çekebilirler. Hafif suçlarda ceza kamu projesi ya da topluma hizmet cezasına çevrilebilir. İtalya'da zaman zaman af yasaları çıkarılmıştır. Örneğin, iki bin altıda çıkarılan Amnisti GenelAf ve Indulto, şartlı genel af gibi düzenlemeler, cezaevindeki yoğunluğu hafifletmek için kullanılmıştır.
Ancak kamu güvenliği, mağdur hakları gibi dengeler gözetilerek düzenlemeler yapılmıştır. Ayrıca infaz sistemi içinde elektronik kelepçe, ev hapsi, denetimli serbestlik yaygın biçimde kullanılır. Bazı Latin Amerika ülkelerinde siyasi geçiş dönemlerinde geniş kapsamlı af yasaları çıkarılmıştır. Geçiş adaleti afları. Bu aflar genellikle barış süreci, toplumsal barış ya da cezaevi kapasitesi sorunlarına çözüm amacıyla kullanılmıştır. Ancak afların kapsamı, suç tipleri, mağdur hakları gibi unsurlarda çok dikkatli denetim yapılmak zorunda kalmıştır. Af ya da infaz düzenlemesi yapılırken toplum vicdanı, mağdur hakları, ceza siyaseti dengesi gibi hususlar mutlaka gözetilmelidir. Düzenleme kapsamı açıkça belirtilmeli, belirsiz suçlar ya da kapsama girer kalmaz muğlak ifadelerden kaçınılmalıdır. Af ya da infaz düzenlemesi uygulaması kolay olmalıdır. Sicil kayıtlarının güncellenmesi, cezaevinden çıkarılma süreci, kararların resen uygulanması gibi işlemler etkin olmalıdır. Karşılaştırmalı hukuk, Türkiye için teknik modeller, elektronik kelepçe, ev hapsi, denetimli infaz sunar. Ancak kültürel, sosyal ve ekonomik bağlam farklılıkları göz önünde tutulmalıdır. Tam kapsamlı genel af çıkmaz. Yasa koyucu bu kadar geniş bir af getirmenin risklerini göze almaz ve yalnızca infaz düzenlemesiyle yetinir. Kısmi affa yakın infaz düzenlemesi. Bazı suç tiplerinde kısmi af etkisi doğuracak infaz kolaylıkları getirilir. Koşullara bağlı genel af. Af, bazı şartların, örneğin ceza bittikten sonra belirli süre suç işlememe, tazminat ödeme gibi, yerine getirilmesine bağlı olarak uygulanır. Siyasi koalisyon, uzlaşma afı, siyasi baskı, oy hesabı, toplumsal talep gibi etkenlerle sürpriz bir genel af tasarısı gündeme gelir. Cezaevlerindeki yoğunluğun azaltılması, hükümlü yakınlarının beklentilerinin karşılanması, infaz sisteminde yükün hafiflemesi, kamu kaynaklarının daha verimli kullanılması, sosyal barış ve rehabilitasyon şansı. Mağdur haklarının yok sayılması, tekrar suç işleme riskinin artması, toplum vicdanında cezasızlık algısının oluşması. Uygulama sürecinde teknik aksaklıklar, sicil silinmesi, mahkeme kararlarının geç uyarlanması ve vesaire. Suç tiplerinin net şekilde belirlenmemesi durumunda adaletsizlik algısı. Tasarı metni net olmalı, suç tipi, ceza süresi, tarih şartı gibi kriterler kesin belirtmeli. Başvuru süreçleri basit, erişilebilir olmalı, hükümlü ya da avukat aracılığıyla kolaylıkla kullanılmalı. Mahkeme kararları ve infaz kurumları koordineli çalışmalı, resen inceleme ve karar verme süreleri kısa olmalı.
Ceza infaz kurumları hazırlıklı olmalı. Tahliye işlemleri, bilgi sistemi güncellemesi, sicil kaydı silme prosedürleri hazır olmalı. Denetimli infaz yöntemleri, elektronik kelepçe, ev hapsi vesaire yaygın şekilde kullanılmalı. Mağdur hakları gözetilmeli, özellikle şikayet hakkı, tazminat hakları düzenlenmeli. İzleme ve değerlendirme mekanizmaları olmalı, düzenlemenin etkisi düzenli olarak incelenmeli. Yerel avukatlar ve mahkum yakınları bilgilendirilmeli, halkın düzenlemeden haberi olmalı. yedi. Özet değerlendirme ve sana öneriler. iki bin yirmi beş yılında tam bir genel af çıkması olasılığı düşük görünüyor. Ancak infaz reformu düzenlemeleri güçlü aday. Yargı paketi, infaz rejimini düzenleme amacıyla hazırlanmış olup, birçok hükümlü için ceza çekme biçiminde değişiklikler getirecek. Kamuoyunda ileri sürülen tasarı maddeleri denetimli serbestlik, koşullu salıverme, konutta infaz gibi konuları kapsıyor. Konya gibi illerde cezaevinden çıkma imkanı yüksek olabilecek kişiler bu düzenlemeden avantajlı çıkabilir. Ancak suç tipi, ceza süresi, sicil durumu gibi kriterler sınır koyar. Uygulama sürecinde teknik hazırlık, mahkeme infaz kurumları koordinasyonu, avukat hükümlü bilgilendirmesi kritik olacak. Af kavramı ve kamuoyundaki beklenti. Af, ceza hukuku sisteminde ciddi sonuçları olan bir kurumdur. Mahkumiyet kararlarının ve ceza infazının tamamen kaldırılması, hükümlülerin yeniden topluma kazandırılması gibi etkileri vardır. Bu yüzden toplumda her af beklentisi büyük yankı uyandırır. iki bin yirmi beş yılında da genel af çıkacak mı sorusu sıkça gündeme geliyor. Ancak hukuksal ve siyasal çerçevede bu beklenti birçok belirsizlik içeriyor. Bu metinde af kavramı, genel ve özel af arasındaki fark, Türkiye'de af uygulamalarının tarihçesi, iki bin yirmi beş yılına dair resmi duruş ve gelişmeler, afın kimleri kapsayabileceği, kimleri kapsamayacağı, uygulama süreci, olası senaryolar ve riskler, sonuç ve dikkat edilmesi gereken hususlar gibi başlıkları ayrıntılı şekilde inceleyeceğiz. bir. Af kavramı, türleri ve hukuki dayanak. bir nokta bir Af kavramının tanımı. Af, ceza hukukunda ceza verilen fiilin ve bu fiilin neticesinde verilen cezanın ya da ceza infazının belirli ölçüde ya da tamamen ortadan kaldırılmasıdır. Ancak af, her zaman cezanın tamamen yok olması anlamına gelmez. Sistematik olarak farklı türleri vardır. Afın temelde iki ana türü vardır. Genel af, özel af veya toplu özel af, bireysel özel af. Genel af, yasa koyucu tarafından çıkarılır, suç tipleri temelinde kapsama giren suçlara ilişkin tüm hukuki süreç, soruşturma, kovuşturma, mahkumiyet, infaz ortadan kaldırılır. Yani genel afle kamu davası düşer, hükmolunan ceza tüm neticeleriyle silinir, hükümlü, eğer cezayı çekiyorsa tahliye edilir, sabıka ve sicil kayıtlarında af ile ilgili düzenlemeler yapılır. Yani genel af, adli süreçleri tamamen sona erdirir. Özel af, sadece infaz aşamasına yöneliktir. Mahkumiyet kararı varlığını korur.
Özel afta cezanın infaz süresi kısaltılabilir, cezanın türü değiştirilebilir. Örneğin hapis cezası adli para cezasına çevrilebilir, bazı şartlı salıverme, denetimli serbestlik gibi infaz kolaylıkları getirilebilir. Toplu özel af, kanunla belirli suç tiplerine ya da ceza sınırlarına topluca uygulanır. Bireysel özel af ise tek bir kişiye özel olarak, örneğin sağlık durumu nedeniyle tanınabilir. Türkiye'de af konusundaki düzenlemelerin temeli Anayasada ve Türk Ceza Kanunu'nda yer almaktadır. Öne çıkan maddeler. Anayasa, genel veya özel af kararı T B M M tarafından çıkarılır. Anayasa gerekçeleri, yetki sınırlamaları. Cumhurbaşkanına sürekli hastalık, sakatlık, bay kocama gibi durumlarda belirli kişi kişiler için özel affetme yetkisi verilebilir. Orman suçları bakımından af yapılamayacağı gibi sınırlamalar getirilmiştir. Türk Ceza Kanunu M D altmış beş, M altmış beş bir, genel af halinde kamu davası düşer, hükmolunan cezalar ve mahkumiyetin neticeleri ortadan kalkar. Menfü af halinde infazın sona erdirilmesine veya infaz süresinin kısaltılmasına ilişkin hükümler. M L altmış beş üç, özel af olmasına rağmen hükme bağlı hak yoksunluklarının devamı. T C K M yetmiş dört, af ya da özel af durumunda, ödenmiş adli para cezaları veya müsaade edilen gelir ve eşyaların iadesi genel olarak yapılmaz. Yani mali iade yükümlülüğü doğmaz. Bu yasal düzenlemeler, af mekanizmasının sınırlarını çizer. Yasama organı ile anayasada belirlenen sınırlar arasında af tasarısı hazırlanabilir. Af uygulamaları farklı biçimlerde olabilir. Koşulsuz af, belirli suçlar veya tarihe kadar işlenmiş fiiller bakımından hiçbir ek şart getirilmeden uygulanır. Şartlı af, afın fayda sağlayabilmesi için bazı şartlar öngörülür. Örneğin belirli süre suç işlemezlik, zarar giderme, teslim olma, belirli davranışlarda bulunma. Kısmi genel af. Bazı suç tipleri kapsam dışında bırakılır. Örneğin toplum düzenini bozucu, ağır suçlar genelde affın kapsamına alınmaz. Af yasaları hem kapsam hem şart açısından değişiklik gösterir. Bu yüzden af çıktı mı sorusunun yanıtı, kapsam ve şartlarla birlikte değerlendirilmelidir. Af, Türkiye tarihinde birçok kez kullanılmış, çeşitli af kanunları ve infaz düzenlemeleri yapılmıştır. Bunlar arasında bazıları genel af niteliğinde, bazıları daha çok infaz indirimi, af benzeri düzenleme olarak karşımıza çıkar. Örneğin, bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz yetmiş dönemi afları, bin dokuz yüz seksen üç affı, Rahşan affı ve pandemi dönemi infaz düzenlemeleri, cezaevlerinde yoğunluğu azaltma amaçlı uygulamalardır. Af yasaları ve düzenlemeleri genelde şu sınırlamalara sahiptir. Ciddi suçlar, terör, cinsel suçlar, çocuklara yönelik suçlar, organize suçlar genellikle kapsam dışıdır. Mükerrer veya ağırlaşmış suçlar af kapsamına alınmaz. Af yasası şartlı olabilir, tüm hükümlüler otomatik olarak faydalanmaz. Af, soruşturma, kovuşturma, mahkumiyet ve infaz süreçlerinde farklı etki alanlarına sahiptir.
iki bin yirmi beş yılında genel af beklentisi yoğun. Ancak resmi açıklamalar ve yapılan düzenlemeler durumu görece netleştiriyor. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç açık şekilde genel affa yönelik herhangi bir çalışmamız yok demiştir. Özetle, resmi kanallardan gelen açıklamalarda genel af beklentisi doğrulanmamaktadır. iki bin yirmi beş yılı itibarıyla tartışılan en somut düzenleme onuncu Yargı Paketi'dir. Bu paketle ceza infaz sisteminde bazı değişiklikler yapılmıştır. Ancak bu düzenlemelerin teknik olarak genel af niteliği taşımadığı, daha çok infaz sistemine yönelik esneklik sağlama amacı taşıdığı belirtilmektedir. elli beş bin mahkuma örtülü af geliyor gibi başlıklarla konuşmalar yapılmakta. Genel af yerini infaz düzenlemesine bırakacak gibi değerlendirmeler kamuoyuna sunuluyor. Bazı haber kaynakları af çıkacak mı, ne zaman çıkacak diye tartışıyor. Ancak bu tür söylemler hukuken bağlayıcı değildir. Asıl önemli olan resmi yasa teklifinin hazırlanması, meclisten geçmesi ve yürürlüğe girmesidir. Resmi kaynaklara göre iki bin yirmi beşte genel af çıkarılması yönünde herhangi bir plan yok. Daha çok infaz düzenlemesi biçimli değişiklikler gündemde. Yargı paketi infaz rejiminde iyileştirme amaçlıdır. Tam genel af beklemek şimdilik gerçekçi değil. Afın kimleri kapsayacağı, suç tipi, ceza süresi, hükümlünün durumu ve özel şartlara dayanır. Muhtemel kriterler arasında suç türü, ceza süresi sınırı, infaz süresinin oranı, iyi hal, yaş ve sağlık koşulları sayılabilir. Terör suçları, cinsel suçlar ve çocuk istismarı, kadına yönelik şiddet, organize suçlar, kamu görevlilerine karşı işlenen suçlar, ağırlaştırılmış suçlar ve mükerrer suçlar genellikle kapsam dışı bırakılır. Anayasa gereği orman suçları da af dışıdır. Olası kapsam tahminleri. Ceza süresi üç yıl olanlar, cezalarının dörtte üçünü tamamlayanlar, yaşlı veya ağır hastalığı olanlar, kadın hükümlüler ve tekerrür durumu olmayanlar daha fazla fayda sağlayabilir. Genel Af Kanunu T B M M'den çıkarılır, anayasaya göre bu tür kanunlar için genelde yüksek çoğunluk gerekebilir. Cumhurbaşkanının genel af çıkarma yetkisi yok. Sadece bazı durumlar için özel af yetkisi bulunmaktadır.